Arkadaşlar merhaba. Kızılyurt'tan bütün emek dostlarına selam olsun. İşte burasına, bu kavakların olduğu yere Abuşveli'nin gözesi diyorlar arkadaşlar. Onun bahçesi vardı burada. Küçük bir bahçesi. O gözeden aldığı suyla bu ağaçları sulardı. Kaç! Bura eşimin dedesinin yeri. Kaç! Şimdi koyun bu gölgenin altıyla yattığı yere gidecek arkadaşlar. Gölgenin altına düşürmedi miydi sıkıntı yaratır. Koyun gitmekte zorlanır. Hem de ot yemez. Buradan gölgenin altına düşürünce gölgede yaylı yaylı geç varıyor yattığı yere.
Buraların otu tam koyun otu arkadaşlar. Hep koyunun yiyeceği ottur. Çaş! Keleş koyunun önüne bakıyor. Hem önüne bakıyor hem arkası dereyi gözlüyor. Keleş oldu mu çok rahatım. Keleş de bu konuda iyi. Davara bırakmaz. Çalıların içinden geçerken biraz şey oluyor. Arkadaşlar, görüntü. Eski insanlar çok çalışkanmış arkadaşlar. Nerede su varsa orayı yeşillendirmişler. Şimdiki nesil öyle değil. Şimdiki nesil kendi toprağında çalışmaya zorlukurken Başkasının kapısında maaşlı çalışmayı yani daha güzel, iyi görüyor. Kendi toprağında çalışmaktansa diyor, gideyim birinin kapısında çalışayım diyor. Onun için o zihniyet zaten Türkiye'de hakim olduğu için buralar tüm batal oldu. Tabi aynı zamanda okulların kapanması, sağlık ocağının olması, olmaması insanlar da burada dağın başında göçe zorladı. Yani devlet politikası bu. Devlet halkı kendi toprağından söktü. Sitesinin kapıcısı yaptı. Villasının kapıcısı yaptı. Veya kendi çaycısı yaptı. Şimdi o zaman bir takım insanların çocukları tabii kurtuldu, kurtulmadı değil. Yani kurtuldu derken okudular. Bir yerlere geldiler. Bilmem ne yaptılar ama tekrar döndük dolaştık. Şu günümüz çağında okumak da okumak yerine insanlar dayın var mı diyor. Yani Mahsuni Şerif'in dediği gibi dayın yoksa istediğin kadar oku. Ne yaparsan yap. Sana iş yok. Her yer kapalı. Bu geliyor, dayanıyor sınıf bilincine. Sınıf bilinci olmayan toplum leş kargalarının yemi oluyor. Sınıf bilinci yok toplumda. Sınıf bilincini aşılayacak şu anda mevcutta partiler Vardır ancak imkanları el vermiyor. İmkanları el vermiyor veya da geride kalıyorlar. Mücadelenin önüne geçemiyorlar. Halkın taleplerini iyi güzel analiz edemiyorlar. Onun için halk da bu seçimde AKP'ye oy veriyor, öbür seçimde CHP'ye oy veriyor. İndir bindir dünyası. Yani hangisi kazanırsa kazansın Türkiye'de sermayenin iktidarı var. Neyse arkadaşlar, sabah sabah kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.